Gel, gel. Gel. Blue gel. Blue senin boyunu geçmiş kar. Gelemiyor. Luna, Luna gel. Gel, gel, gel Luna. Blue, gel. Luna. Bakayım, ona buna buna mı yüzüyor artık kafayı. <laughs> Geçmiş kar. Tünel kaz kızım, tünel. Bak çok var kar var. Gördün mü? Hatta karı ezerek üstünde geliyorlar. Ne var orada? Kucak olmaz. Siz istediniz. Hadi gidelim. Ne? Hadi gidelim. Hadi gidelim. Hadi gel.